iki bin yirmi beş yılı Kurban Bayramı için hazırlıklar başladı. Bayram coşkusunun en önemli geleneklerinden biri olan bayram namazı, her yıl olduğu gibi bu yılda vatandaşlar tarafından merakla bekleniyor. Bayram sabahlarının vazgeçilmezi olan bayram namazı hem çocuklar hem büyükler için ayrı bir anlam taşıyor. Sabahın erken saatlerinde bayramlık kıyafetlerini giyen çocuklar, büyükleriyle birlikte camiye giderek hem manevi bir gelenek yaşatıyor hem de ilk bayramlaşmalar cami avlusunda gerçekleşiyor. Türkiye genelinde illere ve ilçelere göre farklılık gösteren namaz saatleri listesinde Antalya merkez ve ilçeleri için de belli oldu. Antalya merkezde bayram namazı saatiyle çevre ilçelerdeki namaz saatleri birkaç dakikalık farklılıklar gösterebiliyor. Bu nedenle vatandaşların bağlı bulundukları ilçe ve mahalleye göre namaz saatlerini kontrol etmeleri gerekiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıkladığı verilere göre Antalya ve ilçeleri altı Haziran Cuma Kurban Bayramı namaz saatleri. Antalya Merkez sıfır altı on bir, Alanya ve Akseki altı sıfır altı, Aksu altı on, Demre altı on beş, Elmalı, Kumluca ve Finike altı on dört, Kemer ve Korkuteli altı on üç. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Allah kıldığınız namazı ve dualarınızı kabul eylesin. Unutmayın, vakti geçirmemek için erkenden camide olun inşallah.